Hepimiz biraz farklı hissediyoruz kendimizi bugün. Biraz büyümüş ve biraz korkak. Uçmayı yeni öğrenmiş kuşlar gibiyiz. Kanatlarımızı açtık, uçuyoruz. Ama nereye? İ B B Mehmet Akif Ersoy İlkokulu dört A sınıfı yıl sonu gösterisini izlemek üzere bizleri onurlandıran tüm konuklarımıza sonsuz saygılarımızı sunuyor, hoş geldiniz diyoruz. Sınıfımız hazırlamış olduğu Neler Oluyor Hayatta şarkısını dinleyelim.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa. Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor, Aşk bu olsa gerek.
Yaşanmıyor.
Karanlıkta, sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor.
Hayırdır inşallah.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Uzun desem uzun değil.
Bir yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil, altın bir yüzükle.
Bana bakıyor.
Gülümsüyor.
Hayırdır inşallah.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Neler oluyor burada?
Bugün bir başka güzelsiniz çocuklar. Bütün güzelliklere merhaba. Gelecek sizin çocuklar, geleceğe merhaba. Şiirlerini seslendirmeleri için arkadaşlarımızı davet ediyorum.
Daha dün gibi hatırlıyorum dört yıl önce okula geldiğiniz günü. Sizinle beraber yaşamıştım evden ayrılma hüzünü. Kiminiz annenize sarıldınız, kiminiz eteğine yapıştınız. Kiminiz korku içinde arkadaşlarınızla yarıştınız.
Bir iki gün derken baktınız ki öğretmenimiz çok tatlı. Size derler ki öğrencilerin içinde bu ne şans bu ne ballı. Başladık harfleri bir bir okuma yazmaya. Cesaretimiz arttı, hırsımızla girdik havaya.
Baktık ki okumuşuz, farkına bile varmamışız. Birinci sınıfın sonunda hedefe ulaşmışız. Bu güzel mutlu günleri herkese paylaşmak istedik. Okuma bayramımızı herkese davet ettik.
İkinci sınıfa öyle bir başladık ki bizi duyan kıskandı. Bazıları bizim sınıfa gelmek için kapımızda sıralandı. Selin, Fatma, Harun derken birden otuzu geçtik. Artık yolumuz açıldı, bir bir hedeflerimizi seçtik.
Üçüncü sınıfa biraz hüzünlü başladık. Bir arkadaşımız ayrılınca biraz ağladık. Ama sonra birden havamız değişti. Saygı yürüyüşü bizim için güzel bir işti.
Büyüklerimiz bizden ders aldılar, saygısı olmayanlar yalnız kaldılar. Bizi kutlayan büyüklerimize saygımız sonsuzdur. Bizim için bu faaliyet bize büyük onurdur.
Her geçen yıl birbirimizi çok sevdik. Hele öğretmenimizi görmeden edemezdik. O bizim için çalıştı. Fedakarca gece gündüz. Bizler öğretmenimizle hep övünürüz.
Ben sanmıştık bu eşsiz ve güzel günleri. Düğmeye bastı bizi ayırmak için birileri. Daha iki yıl var derken şaştık kaldık biz devletin işine. Biz ayrılsak da yine beraber oluruz kime ne?
Bak bu sefer isimlerinizi tek tek saymadım. Çünkü ben size hala doyamadım. Sizler benim için Yaradan'dan birer hediyesiniz. Çalıştıkça her şeyi kazanacağınızı göreceksiniz.
Son şiirimi yazdım sizlere. İyi okuyun, girin gönüllere. Öyle bir ahlaka verin ki ders verin büyüklere. Her yaptığınız çalışmalar güzel örnek olsun. Başarınız daimi ve geleceğiniz güzelliklerle dolsun.
Şiirlerini seslendirdikleri için arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Cümlesi bizden yana umutların, gelecek sizden yana çocuklar. Bütün güçlüklere rağmen başımız dik, daima dik tutun. Arkadaşlarımız size ıspanaklı yumurta tarifi verecek.
Hanımlar beyler merhaba.
Merhaba.
Ben ailenizin ahçısı Muzaffer Zeytinlik.
Ben de Yamak.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kalemini de hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı dötünüzün önünde bulunsun.
Buluntun buluntun.
Malzemeler:
Malzemeler yazıyorum.
bir tonton odak, bir adet tava,
Tonton ocak. Tava.
malgalin,
Maglin.
manda dütü büyüklüğünde iki bat tovan, kut dötü ve deve dütü büyüklüğünde betel adet yumurta, yalım kilo öndeden hatlanmış ıspanak, dört kalalı tut kalabiber, bir de tineklik.
Tova. Yumurta. Ispanak. Biber. Sineklik ne için usta?
Ton ton odağı aldık, kıtık ateşte yaktık, üstüne tavayı koyduk.
Aldık. Yaktık. Koyduk.
Sıvı yağ veya malgalin yağı önemli değil. Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eliyin diye kadar elittir, elittir, elittir Allah, elittir Allah, Allah, Allah. Ev hanımlarının dikkatine.
Dikkat edin.
Tovan dödümüdü yakabilir.
Yakar vallahi.
Ne yapıyoruz?
Ne bileyim.
Evde günet götlü, denit götlü, kaynak götlü. Önemli değil.
Önemli değil.
Götlü kadın.
Hadır.
Manda dütü büyüklüğündeki tovanlarımız yanımızda. Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halka halka doğladık, pembelitin diye kadar. Tahta katıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, Allah, Allah. Bana bak, her dediğimi tekrar etme. Tu elimdeki bıçağı tokarım vallahi. Tut konutma.
Tuttum usta.
Önceden hatlamız ıspanaklarımızı da aldık.
Aldık.
Tavanın üstüne yavat da attık. Kut dötü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dötü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol taraf.
Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
Üç kitite beş yumurta.
Hı.
Beş kitite on yumurta.
Hı.
Tık kıldık tık kıldık tık kıldık kıldık Allah kıldık Allah Allah Allah.
Yumurtalar yavat yavat olmaya batlarken önceden hatlanmış ıspanaklılığımızla fokuldayan yumurtayı kalıttırıyoruz.
Evet. Kalıtırıyoruz.
Dört kalalı tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Fokur. Kaynıyor mu bu da?
Kıt gel yanıma tokul.
Tokul.
Kıt gel yanıma, kıt gel yanıma. Tokul da Allah, Allah, Allah! Servise geçmeden önce dört sevgine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak öneriyorum. Yemeğimi tadıl.
Hadır.
Afiyet olsun dödünü doytun ben. Dört tepede oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, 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 direkt dödüme kaçtı. Dödlelin bilitim tu, öpelim dödlelinden.
Kavgayı bir yaprağın üzerine yazmak isterdim. Sonbahar gelsin yapraklar dökülsün diye. Öfkeyi bir bulutun üzerinde yazmak isterdim. Yağmur yağsın bulutlar yok olsun diye.
Nefreti karların üzerine yazmak isterdim. Güneş açsın, karlar erisin diye ve dostluğu ve sevgiyi, barışı dört A sınıfının yüreğine yazmak isterdim. Bizimle birlikte büyüsün, bütün dünyayı sarsın diye.
Benim çocuklarım dünyayı öğrenir. Sevgiyi, kardeşliği, barışı ve çalışmayı. Köyde, kentte, vatan bahçesinde gül olup açmayı. Şiirlerini seslendirmeleri için arkadaşlarımı davet ediyorum.
Bir gün çıkıp geldiniz. Bizim kadar tanıdık, bizim kadar eldiniz. İşiniz öğretmekti. Öğretmendiniz.
Günler geçti, ısındık yavaş yavaş birbirimize. Varsa bizde başarı, beğendiniz, sevindiniz, övündünüz. Hayatın tadı tuzu biberi.
Kızıp gücendiniz bazen, bazen bir yığın haşarı. Yorduk sizi, belki üzdük fakat geri dönmediniz. Parmağını kesmiş çocuğuna yanan anne şefkati gördük sizde. Geleceğimizi düşünen baba.
Sıkmadan çalışmayı sevk ettiniz. Bazen bir kumanda edasıyla başarmayı emrettiniz.
Serseriliklerimize katlanıp yaramazlıklarımıza tahammül ettiniz. Hoşgörüyle insanı yücelişini gördük sizde. Bizi birbirimizi sevdirdiniz.
Hiç olmayan ablam sizin kadar içten hatırımı sormazdı. Yardım etmek isterken, samimi konuşurken iyi niyetliydiniz.
Çoğu zaman en iyi en iyi arkadaşıydınız. Hepimizin dertlerimizi dinler, el verdiğince hüznü bertaraf ederdiniz.
Tebessümünüzle canlandırıp bezginleri bir şeyler yapmak için ısrarla çekiştirirdiniz.
Boşa harcamadık vakti ağırlık yoğunlaşınca sanki cümlenin sonuna bir adedi sıkıntıdan geçiştirdiniz.
Nasıl öderiz hakkınızı? Şu andaki halimizi size borçluyuz gerçekten. Gerçi sizin işiniz bu, adınız öğretmen.
Gidiyoruz, hoşça kalın. Gönlümüzde kalacak bu dönem. Size başarı ve mutluluk bir ömür boyu.
Kötü güne rastlamayın dünyada. Bizi sevk ettiğiniz yönde devam ediyoruz yola. Sizi unutmamız hiç mümkün değil.
Dün gibi hatırlıyorum annemin elinden sıkı sıkı tutup okula geldiğim o günü. Ama şimdi mezun oluyorum.
Covid on dokuz sürecinde olsak keplerimizi atmadan olmaz. Hep beraber keplerimizi atıyoruz. Ayşe öğretmenden aldığımız bayrağı bir sonraki nesillere taşıyacağız. Programımız sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.